Call of Duty Modern Warfare serisinde efsane karakter olan Simon Riley, namı değer Ghost.
Fucking hell.
Teğmen Simon Ghost Riley, SAS operatörü ve Captain Price'tan sonra Task Force One War Fun ekibinin en yetkili üyesidir. Ghost'un ilk duyduğumuz yer Modern Warfare 2019 hikayesinin sonunda Captain Price, Kate Lazlow'a Task Force One War Fun'ı kurmak için rapor verir. Ayrıca briefing sırasında Simon Ghost Riley hakkında hiçbir bilgi bulunmamaktadır.
Simon Riley.
There's no picture.
Never.
Bildiğiniz üzere eski Call of Duty serisi Modern Warfare 1, 2 ve 3 karakterleri günümüz Modern Warfare evreninde yer almıyor. Tamamen farklı bir evrende yer alıyorlar. Modern Warfare 2 hikayesinde Ghost, General Shepherd ve Lazlov'un yönettiği Almazra kentine İranlı General Jobrani'yi suikast için yollanır. Ghost, General Jobrani'yi tespit eder ve ayrıca de bölgede Rus askerleri olduğunu merkeze rapor eder. General Shepherd durumu onaylayarak Philip Graves'e suikast emri verir.
Bloody fucking hell. Direct. Target destroyed.
Ardından Task Force ekibi Marsok denizcileriyle birlikte ortak operasyon için Al-Qatala terörist organizasyonunun en önemli üyesi Binbaşı Hasan'ı yakalamak için Ghost ve Soap'u gönderirler. Sıcak çatışmanın sonra Binbaşı Hasan'ın yeri tespit edilememiştir. Onun yerine Soap ve Ghost Hasan'ın karargahına balistik füzeleri bulurlar. İşin ilginç tarafı arkadaşlar, balistik füze Amerika yapımıydı. Ghost bu durumu Lazlow ve General Shepherd'a rapor eder. Bunun ardından Lazlow Hasan'ın Las Almas karteli tarafından korunduğunu ve ayrıca elinde iki balistik füze daha olduğunu tespit ederler. General Shepherd onayıyla birlikte Soap ve Ghost Meksika'ya gidip Los Vaqueros Meksika Özel Kuvvetleri Alejandro ve Rodolfo eşliğinde olarak operasyon düzenleyerek Hasan'ı yakalamayı hedeflerler. Uzun bir kovalamaca ardından Hasan'ı Las Almas kartelinin özel bir malikanede saklandığını öğrenirler ve Shadow Company Graves önderliğinde AC-130 uçağı eşliğinde hava koruması yaparak Ghost, Soap ve Meksika Özel Kuvvetleri ile ortak operasyon sayesinde Hasan'ı yakalarlar. Ama maalesef Hasan'dan istenilen bilgi ve balistik füzelerin nerede olduğunu bulamazlar. Ayrıca de Hasan İran resmi asker görevlisi olduğu için onu ellerinde tutmak iki ülke arasında büyük bir savaş nedeni olacağı için Hasan'ı serbest bırakırlar. Daha sonra Ghost, El Sin Nombre, Las Almas çete liderini ele geçirmek için Soap'u kartelin ana karargahına gönderir. Ardından başarılı bir operasyon sayesinde El Sin Nombre yakalanır. El Sin Nombre çete liderinin sorgu sırasında sadece füzelerin nerede olduğunu bildiğini ve Hasan için onun yerini bildiğini ve karşılığında özgürlüğünü ister. İkinci füze Meksika körfezinde aktif olmayan bir sondaj kulesinde olduğunu Task Force ekibiyle birlikte General Shepherd'ın onayı gelir.
Ghost will lead the ship assault team. Graves, Soap, and Alejandro will engage the oil rig and disarm the missile.
All shooters will give no quarter. Your orders are to eliminate all threats.
Shadow Company, Task Force ve Las Vaqueros ortak operasyon sayesinde balistik füzeyi detone ederler.
Missile away.
Bu sahnenin ardından Graves ve General Shepherd Ghost ve Soap'a ihanet eder ve öldürmeleri için Shadow Company askerleri Las Almas şehrini tahruman ederler. Bu bölümde aslında Ghost'un karakteri ve kişisel motivasyonu daha belirgin olarak ortaya çıkıyor. Soap ve Ghost ardından ilişki bir nevi abi kardeş ve hayat tavsiyeleri Soap'a vererek Soap'un söylemiyle bir gün Ghost'tan daha iyi bir asker olacağını söyler. Başarılı bir kaçıştan sonra Ghost ve Soap Alejandro'nun gizli karargahına gider ve orada Alejandro'nun adamı Rodolfo'yu onları karşılar.
Don't move. ¿Quién está ahí? Rodolfo! Soap!
Ghost Alejandro'yu kurtarmak için bir ortak plan düzenlerler. Ghost ve Soap başarılı bir şekilde Alejandro'yu kurtarır ve Captain Price ve Gaz sayesinde hapishaneden kaçarlar. General Shepherd asıl ihanetin nedeni balistik füzeler aslında ona ait olması ve Orta Doğu'da füzeleri hareket ettirdikten sonra Rus aşırı milliyetçi askerlerine füzeleri kaptırır. Bu sayede füzeler Hasan'ın eline geçer ve operasyon ABD onaylı bir resmiyeti olmadığı için General Shepherd kendi pisliğini temizlemek ister.
You need to call off your shadow.
Graves?
Yeah.
He's a dog with a bone, and I highly recommend you don't try and take it.
This is your last chance to change your mind.
Then what?
Then after I go for him, I'm coming for you.
Captain Price, Graves'in ardından General Shepherd'ın peşine düşeceğini söyler. Las Vaqueros Task Force ekibi ortak operasyon sayesinde Graves'i öldürmeyi başarır ve Las Vaqueros'un karargahını ele geçirirler. En sonunda El Sin Nombre son füzenin yerinin ABD Chicago şehrinde olduğunu, Hasan'ın Shell adında Las Almas karteline ait bir binada saklandığını söyler. Laswell'ın yönettiği operasyonda ABD denizci birlikleri ve Task Force ekibiyle birlikte 3. füzeyi bulur ve imha ederler. Hasan kaybettiğini anlayınca Soap'u rehin alır ama Ghost uzaklardan bir keskin nişancı tüfeğiyle Hasan'ı öldürür.
Perfect shot, LT. You called it, Sergeant. All stations. Hassan's down. Enemy KIA.
Hikaye sonunda bütün ekip burada buluşur ve
AQ, Iran,
Cartels, Russians.
Shepherd, Shadow. They got past us.
We had a head start. It's cutting the heads off snakes. Any sign of Shepherd?
Totally off the grid.
No, we'll find him.
Now we've got bigger fish. I've done some digging on the Russians.
Well, that's a dirty job.
Ultra-nationalists ambushed that convoy, John.
Okay, this is over.
No, it's not. They're working with someone new.
Okay.
We don't know his name.
He's not new.
Who is he?
Makarov.
bu olanların ardından General Shepherd tamamen ortadan kayboldu. Bütün ipuçları ve olayların müsebbibi Makarov olduğunu Lazlov'dan duyarlar. Hikaye boyunca Ghost'un yüzünü asla görmedik ve bunun nedeni aslında geçmişte yaşadığı travmalardan ötürü ve gerçekleştirdiği operasyonlar yüzünden kimliği gizli tutuluyor ve bu yüzden bu kadar ikonik bir karakter oldu. Bugün sizlere Ghost'un hikayesini Modern Warfare günümüz evreninde anlatmaya çalıştım. Kendisi Modern Warfare serisinde benim için 3. en sevdiğim karakter olduğunu söyleyebilirim. Ve sizlerin yorumunu merak ediyorum. Ghost hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncenizi yorum kısmına yazabilir. Bu tarz videolar seviyorsunuz ve bizleri ileriki videolarda desteklemek için videomuza like ve kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler dilerim.